Evet, değerli takipçilerimiz, Sürmene Salı Pazarı'ndayız şu anda. Bugün bayağı bir canlılık var Sürmene Salı Pazarı'nda. Evet, görüyorsunuz. Sürmene Salı Pazarı. Kadınlar Pazarı. Evet. Dışarıda devam ediyor.
Kardeş buyur. 15 yaptım, 15.
Çok iyi bir incelesinler. Ben olmadan yerde çıkıyorlar.
Evet. Sürmene Salı Pazarı. Evet, mısır ekmeği biliyorsunuz. Evet, Sürmene Salı Pazarı. Havada bugün güzel. Yağlar, peynirler. Peynir ne kadar efendim? 90 TL. Minzi? O da 90 TL. Yağ? Yağ 200 lira. Evet. Görüyorsunuz. Tereyağı. Nasıl? Köy yağı. Evet, belli. Köy yağı 200 TL. Normal. Gayet güzel. Görüyorsunuz salı pazarını. Evet. Salı pazarı. Salı pazarı, salı pazarı. Ekmekler pişmiş, kırmızı kırmızı. Sizleri bekliyorlar. <laughs> Kolay gelsin.
Kaç lira?
Evet. Ablam da burada müşterileri bekliyor. Peynirleri dizmiş. Balcı da burada. Evet. Sütler de burada, taze sütler.
Organik ürünler. Buyurun.
Köprübaşı organik ürünler. Ne kadar litre süt?
20 lira.
20 TL litresi.
Yani market sütünden de uygun.
Tam yağlı diyorsunuz, öyle mi?
Kendi sütüm, evet.
Evet. Sütler de hazır. 20 TL'ymiş kilosu. Evet, burada sarımsak. Sarımsak ne kadar? 50 lira. 50 TL'ymiş kilosu. Kastamonu Taşköprü sarımsağı. Görüyorsunuz.
Bazı yerde 35 lira, bazı yerde 50 lira.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar.
Selamun ne var ne?
Evet.
İyisin da.
Bu da güzel. Bugün Sürmene pazarı canlı. Hacımızı da burada. O da gelmiş bakmaya, gezmeye, ziyarete gelmiş.
He he, ha böyle de ziyaret etme. Pazarda bir 10 kişi vardı. 10 kişinin biri de bu.
Yok yok, şu anda güzel ama ya sabah saatleri daha saat 11 civarı yani. Şu anda iyi yani.
Gelen geldi, dönen döndü.
<laughs> Evet.
Selamun aleyküm.
Buradan öteye doğru gidelim. Evet. Ispanak 15 TL bağı. Nereden geliyor efendim?
Ha bu şeyindir, Bafra'nındır.
Bafra'dan. Evet, Samsun Bafra'dan geliyor. Görüyorsun, ıspanakçı abi de bekliyor burada sizleri. Havuç o biçim. Pırasa 12.500. Brokoli 10 TL tane.
Ya da o çeksin gönder.
Evet, görüyorsunuz domates. Çilekleri de o biçim 25 TL kilogram. Karnabahar 15 TL kilogram. Süper taze diyor. Yerli muz 17.500. Evet, yerli muz 17.500. Burada da brokolinin yerlisi varmış. 5 TL tanesi. Burası arka cadde biliyorsunuz. Orada öyle gidelim.
Bir tane var ya şey.
Burada marul 15 TL tane.
2 kilo geliyor yani.
Evet.
Ucuz ucuz.
Evet evet. <laughs> Evet, şeyler brokoli ya da güzel tane 15 TL diyor. Evet, tam yiyilecek ortam. Evet, brokoli güzel görünüyor. Buyurun. Domates ne kadar?
35 abi.
Evet, domatesin fiyatı biraz yüksek olduğu için fiyatı yazmıyor genelde. <laughs> Kimse yazmamış fiyatını.
Az daha çıkarsa yarım kilo, yarım kilo, yarım.
<laughs> Evet. Tabii zamanı değil ama evet, burada da görüyorsunuz. Burada da antikacılar. Değerli antikacılar da burada.
Herkes antika. Evet. Eski yayla kazanları. Bakır ama bunların hepsi tabi. Eski süzgeçler. Burada da Ömer kardeşim var. Kendisi burada meyve fidanları ile uğraşıyor. Kolay gelsin. Tam zaman herhalde, öyle mi? Evet, meyve fidanı dikmek isteyenler pazarda Ömer kardeşimin yanına uğrayabilir. Tam dikim zamanı, havalar yumuşamış, cemre düşmüş toprağa. Evet, bir fidan bir evlat. Değil mi efendim? Evet, bir fidan bir evlat. Tam meyve dikme zamanı. Yani
İki tane.
dikeceğiniz her şey kalıcı olur. Bak orada kardeş alıyor. Trabzon hurması. Evet. Bunları da görüyorsunuz. Limon ağaçları. Evet, hocam da buradan geçiyor. Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Sağ ol kardeşim.
Güzel bir yumuşak bir salı günü. Böyle hava yumuşak. Gezmeye müsait. İyisiniz, sıkıntı yok.
Yapmazdık ama.
Evet. Oldu hocam. Görüşürüz. Kolay gelsin. Evet. Bakın burada altın otu var. Ünlü altın otu. Herkes şey yapar. Cevizler burada. Hepsi köy cevizi arkadaşlar. Burada portakallar hepsi köy. Hepsi köy işi. Bu neydi? Bu yer elması mıydı? Patates mi? Neydi?
Ya o romatizma şeysi ya işte ona benziyor ama.
Aa, romatizma şeysi mi? Neymiş romatizma?
Ağran yerine sürüyorsun da.
Ha.
Adı öyle bilmem ona
Üstad bu neydi efendim?
Yer elması o abim, yer elması.
Yer elması. Böyle şey,
Yani şekere kolesterole iyi gelen elma bu. Mesela Ne?
böyle mi? Bu nerede oluyor? Burada?
Her toprakta olur. İçini ye kabuğunu dik gene olur.
Her toprak.
Bu 3 metre uzanıp ayçiçeği gibi acayip tepesi.
Öyle mi? Evet bakın. Görüyorsunuz birçok yere şeye faydası varmış.
Hele şekere birebir yani o.
Evet, şekere birebirmiş.
Mesela miden sızıyor ya işte bundan yediğin zaman midenin sızısı geçiyor.
Öyle mi?
Ya.
Bak midenin sızısı geçiyormuş. Bundan yediğiniz zaman midenin sızısı geçiyormuş diyor arkadaş. Bu da böyle bir Allah'ın bize bahşettiği bir ürün. Görüyorsunuz.
Bana bak ben bunu bu taktım ha. Al da ondan o malzeme.
Evet, bu arkadaş da burada. Evet, belediye personeli de burada. Nasılsınız efendim? Biz de ortak olabilir miyiz efendim? <laughs> Evet, olamıyoruz. Şu anda bir şey diyemiyor arkadaşımız. <laughs> İşini yapıyor. <laughs> Kolay gelsin. Evet, bakın. Zirai ürünler tam zamanı artık başladı. Tohum işleri tamamen, tüm tohum çeşitleri burada mevcut. Evet. Yürümeye devam ediyoruz. Evet. Burada herkes yine devam ediyor. Evet. Burası gördüğünüz gibi pazar güzel. Evet, bugün havada 10 numara, yani çok güzel bir sıcaklık var. Yani yazdan kalma bir gün yaşıyor Sürmene. Evet. Burası bildiğimiz polis karakolunun arkası tarafındaki yol yani. Burada salı günü pazar açılıyor burada da. Evet. Yani Sürmene'de bir hareketlilik var bugün. Güzel bir hareketlilik yani, ben bunu gözlemliyorum. Biliyorsunuz 87 aile şu anda Sürmene depremzede. 87 aile, yani yaklaşık 500 kişi. Evet, kolay gelsin efendim. Patates fiyatları nedir efendim?
Patates 8 lira, 9 lira, 10 lira.
8 lira, 9 lira, 10 lira. Cinsine göre değişiyor öyle mi?
Evet, evet.
Soğan?
Soğan biraz hareketli şu anda, 15-16 lira.
Bu deprem bölgesinden mi geliyordu? Soğan Adana'dan işte. Şimdi onun bir etkisi var mı sizlere?
Aha, soğan. Yok, ne etkisi olacak? Niye etkisi olsun ki?
Yani o bölgeye artık gönderemeyecek bir şey.
Aha, o bölgede şu anda bölgeye gelecek olan herhangi bir şey yok. Patatesler Sivas'tan, Nevşehir'den geliyor.
Evet.
O bölge neden etkilenmiştir? Belki depremde sallanmışlar biraz ama şükür olsun ayakta yıkılmamışlar.
Evet.
Yani patates çok etkilenmemiş diyorsun.
Etkilenmemiş. Soğanı Polatlı'dan, Amasya'dan, Çorum'dan gelir.
Evet, Amasya'dan.
Orada etkilenmemiştir.
Evet.
Şu anda öyle bir etkilenme yok şu an.
Evet, teşekkürler. Görüyorsunuz. Burada tabii taksicilerde şey bekliyor, müşteri bekliyor. Henüz erken saat olduğu için insanlar tam işte almadılar. Bir de herhalde öğleden sonra öyle ya size iş düşer efendim.
Evet, öğleden sonra fark etmiyor. Rızkın ne zaman geleceği belli olmaz.
Yani insanlar gelecek, alacak şeyler sizi arayacaklar.
Aynen öyle abi.
Evet, herkes ekmeği bekliyor. Bakın da ara sıra. Evet. Evet, çıkışlar oluyor. Herkes kendi kendine. Bakın Can dediğimiz köpek arkadaş da burada işte. <laughs> O da kendine yerini bulmuş. <laughs> Ben de diyor buradayım. Onun da yaşam hakkı var. Evet. Evet dostlar, gördünüz. O taraftan gösterdik size. İsterseniz bu taraftan da biraz daha gidelim. Sürmenemizi görmek istiyorsanız pazara biraz daha uğrayalım. Evet, Ersin Sancak kardeşim diyor, memleketin her şeyi güzel de diyor, güler yüzlü bir esnaf yok maalesef. Artık gülemiyorlar mı? Neden? Herkesin bir sıkıntısı olabilir yani, bir şey diyemiyorum. Tabii bu deprem işi insanları çok depresif bir hale soktu yani. Birçok kişi de mutlu olamıyor bu yüzden. Evet, Selim de burada oturuyor. Kimi bekliyor Selim Bey? Evet, görüyorsunuz burada pazarın bu tarafına girdik. Yumurta.
Şimdi terazi açmaya gidiyor.
Taraflar burada mı oluyor onlar?
Evet.
Öyle mi? Nerede?
Marullar çok güzel gözüküyor. Afyon'un patatesi kızartmalıkmış. 10 TL kilosu. Görüyorsunuz.
Evet. Yumurta da güzelmiş diyorlar. Kolay gelsin.
Eskiden bunun
Evet, görüyorsunuz.
Pazarcılık. Döşeme.
En ucuz muz arkadaşlar yani. Meyve türlerine göre en ucuz muz gözüküyor.
Ayva daha ucuz.
Öyle mi? <laughs> Ayva 6 liraymış bak. Evet. Burada da tüm ürünlerin Evet, Adnan Usta da satışa devam ediyor. Kolay gelsin.
Batman'dan geldi.
Evet. Burada cevizin. Evet. Cevizler de güzelmiş. Ceviz ne kadar kilo efendim? 80 liraymış ceviz. Ceviz. 60'lık da ceviz varmış. Burada arkadaşlar kestane seçiyorlar. Herhalde yavaş yavaş bitti kestanenin sonuna mı geliyor efendim? Son demlerini vuruyormuş efendim. Evet. Arkadaşlar da burada seçiyor, temizliyor. Kolay gelsin diyoruz. Evet. Görüyorsunuz tohum işleri.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, döndük döndük aynı yere geldik. Görüyorsunuz tüm pazarı sizlere gezdirdim. Hayırlı günler diliyorum. Sürmene Salı Pazarı'nda güzel bir gün. Güneşli sayılır, sıcak. Sıcak bir gün, hareketli.
Yüksek. Bolluk vardı, bereket vardı.
Evet, bolluk bereket var. Yiyene bilene. Hayırlı günler diliyorum, saygılar sunuyorum.